Ölümlülerin göremediği bir karanlık, insan dünyasına musallat oldu. Barışın kutsallığı sürsün diye bütün insanlar ölümsüze dualar etti.
Seremoni başlıyor. Bu Suyou. Suyou mu?
Yüzümdeki bu maske benim vazifemin bir sembolü. Neler oluyor? Seremoni bitti mi?
Anne, korkuyorum. Neler oluyor? Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim buradan.
İnsan kalbi korkuyu karanlığa dönüştürür. Fakat içimizde bu korkuyu yenecek bir umut var.
Bu maske varken korkuya yer yok.